Hoş geldiniz. Bu videomda fiilde çatı konulu soru çözümü yapacağım. Açıklamalar kısmından bu soruları bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Hemen başlıyorum. Birinci soru, parçada numaralanmış cümlelerden hangisinde edilgen fiil yoktur? Arkadaşlar önce şunu bilmeniz gerekiyor. Edilgen çatılı cümle, edilgen fiil, edilgen yüklem. Üçü de aynı anlama gelir. Soru kökünde edilgen fiil yoktur deniyor. Yani bir cümlenin yüklemi edilgen yüklem olmayacak. Bu durumda biz etken çatılı bir cümle, fiil, yüklem arıyoruz. Şu kısa bilgiyi de yapayım, daha sonra sorularımızı hızlı bir şekilde çözelim. Yüklemin bildirdiği işi yapan bizzat belli ise bu insan da olabilir, hayvan da olabilir, doğa olayı da olabilir. Bu tür cümlelerdeki öznelere gerçek özne deriz. Gerçek öznesi olan cümleler etken çatılı cümledir. Gerçek öznesi olmayan yani sözde öznesi olan cümleler ise edilgen çatılı cümledir. Edilgen çatılı cümlelerde iş başkası tarafından yapılır. Cümlede başkası tarafından anlamı varsa o cümle edilgen çatılı cümledir. Birden başlayalım. Araçlarda bulunması gereken malzemeler olası bir kaza düşünülerek belirlenmiştir. Belirlenmiştir yüklem. Belirlenen ne arkadaşlar? Araçlarda bulunması gereken malzemeler. Şimdi bu özne sözlü özne oluyor. Kim tarafından belirlenmiş? Başkası tarafından belirlenmiş. Evet, cümlede başkası tarafından anlamı var. Bu nedenle bir numaralı cümle edilgen çatılı cümle. Fiil edilgen çatılı fiil, yüklem ise edilgen çatılı yüklem oluyor. Şunu da söylemekte fayda var. Bizler etken çatılı fiilleri L ve N ekiyle edilgen hale getiririz. Şimdi belirlenmiştir fiilindeki N edilgenlik ekidir. Belirledim deseydim etken çatılı fiil olacaktı. 2'ye bakalım. Bir kaza olduğunda öncelikle yaralılara ilk yardım yapılmalıdır. Yapılmalıdır yüklem. Yapılacak olan ne? İlk yardım arkadaşlar. Kim tarafından yapılacak? Başkası tarafından. Demek ki ilk yardım ifadesi sözlü özne oluyor. 2 numaralı cümle edilgen çatılı cümle. Fiil edilgen çatılı fiil, yüklem edilgen çatılı yüklem. Hemen şuraya et yazalım. 3'e bakalım. Bu arada sayfayı temizleyelim. Şöyle artımızı atalım. 3 numaralı cümle ilk yardım hayat kurtarır, kurtarır yüklem. Kurtaran ne? İlk yardım. Bakın cümlenin öznesi belli arkadaşlar. Kurtarma işini yapan ilk yardım. Biz işi yapanın belli olduğu cümlelerdeki öznelere gerçek özne deriz. Gerçek öznesi olan cümleler etken çatılı cümledir. Bu durumda 3 numaralı fiil etken çatılı fiil oluyor. Cümlede etken çatılı cümle, yüklem ise etken çatılı yüklem oluyor. Cevap Ceyhan. 4'e bakalım. Kazaların gece karanlığında olma ihtimaline karşı araçlarda üçgen reflektör bulundurulmalıdır. Bulundurulmalıdır yüklem arkadaşlar. Bulundurulacak olan ne? Üçgen reflektör. Evet, üçgen reflektör özne oluyor. Kim tarafından bulundurulacak? Başkası tarafından. Cümlede işin başkası tarafından yapılma anlamı var. Bu nedenle bu cümlenin öznesi sözlü özne oluyor.
Evet, yüklem de edilgen yüklem, fiil edilgen fiil, cümlede edilgen cümle oluyor. Şöyle artımızı atalım D'ye. Cevap Ceyhan. 3 numaralı cümledeki cümle, fiil, yüklem, etken çatılı yüklem, cümle, fiil oluyor. İkinci soru, cümledeki altı çizili fiilin çatı özellikleri aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Türkiye Kickboks Şampiyonası'na Gaziantep'in Nizip ilçesinden katılan öğrenciler şampiyonadan madalyayla döndü. Zaten yüklemin altı çizilmiş, döndü yüklem oluyor. Döndü çekimli fiil. Dönen kim arkadaşlar? Dönen Türkiye Kickboks Şampiyonası'na Gaziantep'in Nizip ilçesinden katılan öğrenciler. Uzun bir özne grubu var. Zaten özneden sonra virgül işareti getirilmiş. Bu dönme işini yapan belli mi? Belli. Öğrenciler arkadaşlar. Bu durumda bizim cümlemiz etken çatılı cümle yüklem, etken çatılı yüklem, fiil ise etken çatılı fiil oluyor. Sevgili öğrenciler, bir cümlede nesne varsa belirtili nesne veya belirtisiz nesne hiç fark etmez. O cümle geçişli çatılı cümle oluyor. Ya da bir cümlede nesne açıkça yazılmamış olabilir ama o cümle nesne alabiliyor olabilir. Yine cümlemiz çatısı bakımından nesne yüklem ilişkisine göre geçişli çatılı cümle oluyor. Bir cümlede nesne yoksa ya da o cümle nesne alamıyorsa nesne yüklem ilişkisine göre cümlemiz geçişsiz çatılı cümle oluyor. Arkadaşlar fiilin başına yani yüklemin başına onu zamirini getirin. Anlamlı bir bütün elde ediyorsanız fiilimiz nesne yüklem ilişkisine göre geçişli oluyor. Anlamsız bir ifade bütün elde ediyorsanız fiilimiz nesne yüklem ilişkisine göre geçişsiz oluyor. Şimdi cümlemiz etken çatılı cümleydi. Geçişli mi geçişsiz mi bakalım. Şimdi yükleme belirtili nesnenin sorularını soralım. Neyi döndü, kimi döndü? Oluyor mu arkadaşlar? Olmuyor. Ne döndü? Bir de belirtisiz nesnenin sorusunu soralım. Ne döndü? O da olmuyor arkadaşlar. Evet, şöyle yazabilirsiniz. Neyi, kimi, belirtili nesneyi bulduruyor. Ne sorusu? Önce özneyi, daha sonra belirtisiz nesneyi bulduruyor. Evet, belirtili nesnenin ve belirtisiz nesnenin sorularına cevap alamadık. Demek ki bizim döndü fiili geçişsiz fiil oluyor. Yüklemin başına onu zamirini getirelim ve okuyalım. Bakalım anlamlı bir bütün elde ediyor muyuz? Onu döndü oluyor mu arkadaşlar? Olmuyor. Demek ki döndü fiili geçişsiz fiil, cevap Bursa. 3. Parçadaki numaralanmış cümlelerden hangisinin yüklemi etken çatılıdır? 1. Beslenmede özellikle öğün aralarında şeker, çikolata gibi yiyeceklerden uzak durulmalıdır. Değerli öğrenciler, burada ilginç bir bilgi var. Şimdi sözlü öznesi olmayan edilgen fiiller de vardır. Evet, tekrar ediyorum. Sözlü öznesi olmayan edilgen çatılı cümleler de vardır. Yani şu cümlede, bir numaralı cümlede sözlü özne yok. Ama cümle yine edilgen çatılı cümle oluyor. Uzak durulmalıdır yüklem. Uzak duracak olan kim arkadaşlar? Belli mi? Belli değil. Başkası tarafından uzak durulmalıdır. Bakın yine cümlede başkası tarafından anlamı var. Demek ki edilgen çatılı cümlelerde iş başkası tarafından yapılıyor.
Ama cümlede sözlü özne yok. İlginç bir bilgi. İsterseniz şuraya bir yere arkadaşlar uzak durulmalıdır yükleminden önce başkası tarafından ifadesini ne yapabilirsiniz? Yazabilirsiniz. Hocam o ifadeyi orada yazılı görsek cümle yine edilgen mi oluyor? Evet, cümle yine edilgen oluyor. Ekranda görüyorsunuz. Başkası tarafından ifadesi varsa o ifade sözlü özne oluyor. Cümle yine edilgen çatılı cümle oluyor. Zaten şuradaki L eki arkadaşlar edilgenlik eki oluyor. Buradaki L eki U ünlüsünü yanına almış, unutmuyoruz. Evet, durulmalıdır edilgen bir fiil oluyor. Durdum deseydi, durduk deseydi L edilgenlik ekini kullanmayacaktık. Bu durumda fiilimiz, yüklemimiz ne olacaktı? Cümlemiz etken olacaktı. Evet, sayfayı temizleyelim. Bir numaralı cümle edilgen çatılı cümle. Şöyle yüklemin altını çizelim. Bu arada arkadaşlar şurada ara söz var. Ara sözü yanlış göstermişler. Beslenmede özellikle öğün aralarında. Evet, şu ifade ara söz olacak. Ara sözün başına ve sonuna virgül işareti getirilir. Ara sözü cümleden çıkarın. Cümlenin anlamı bozulmaz. Beslenmede şeker, çikolata gibi yiyeceklerden uzak durulmalıdır. Çıkardık, anlam bozulmadı. Arkadaşlar sadece bu cümleyi ögelerini ayıracağım. Neyden uzak durulmalıdır? Şeker, çikolata gibi yiyeceklerden yer tamlayıcısı. Değerli arkadaşlar, ara söz burada zarf tamlayıcısının açıklayıcısı. Ne zaman beslenmede, ne zaman özellikle öğün aralarında. Gördüğünüz gibi ara söz zarf tamlayıcısını yani zarf tümlecini açıklamış. Neyse geçelim arkadaşlar. Sayfayı temizledim. A'daki cümle edilgen çatılı cümle. 2 numaralı cümle ayrıca yine ara öğünlerde katkılı meyve suları ve gazlı içecekler içilmemelidir. İçilmemelidir yüklem. İçilmeyecek olan ne? Katkılı meyve suları ve gazlı içecekler. Kim tarafından içilmeyecek? Başkası tarafından içilmeyecek. Cümlede işin başkası tarafından yapıldığı, yapılacağı anlamı var. Bu durumda bu tarz cümlelerdeki öznelere sözlü özne derdik. Ve sözlü öznesi olan cümleler edilgen çatılı cümle oluyor. B de artımızı atalım. C'den devam edelim. Şekerli hazır gıdaların yerine meyve gibi doğal, sulu ve lif oranı yüksek gıdalar tüketilmelidir. Tüketilmelidir yüklem. Tüketilecek olan ne arkadaşlar? Meyve gibi doğal ve sulu ve lif oranı yüksek gıdalar. Altın çizdiğim söz grubu özne oluyor. Yalnız sözlü özne oluyor. Kim tarafından tüketilmeli? Başkası tarafından tüketilmeli. Cümlede başkası tarafından, işin başkası tarafından yapılacağı anlam var. Yine 3 numaralı cümle edilgen çatılı cümle yüklem fiil oluyor. Dördüncü cümlemize bakalım. Hazır gıdalar içinde diş dostu logosunu taşıyan ürünleri tercih edebilirsiniz. Hiçbir hazır gıda diş dostu olmaz. Bunu da unutmayınız. Tercih edebilirsiniz yüklem.
Tercih edecek olan kim? Kim sorusu özneyi bulduruyor. Siz arkadaşlar, siz. Siz cümlenin gizli öznesi. Gizli özne de olsa tercih etme işini yapacak olan belli. O da siz arkadaşlar. Gizli özne ikinci çoğul şahıs zamiri oluyor siz. Bu durumda 4 numaralı cümle etken çatılı cümle. 1, 2 ve 3 numaralı cümle edilgen çatılı cümle oluyor. Cevap Denizli. Kısaca özetleyelim. Uzak durulmalıdır yüklem. Kim tarafından uzak durulmalıdır? Başkası tarafından uzak durulmalıdır. Bu durumda yüklem edilgen oluyor. Hemen ne yapalım? 2'ye bakalım. 2'de içilmemelidir yüklemi var. Kim tarafından içilmemelidir? Başkası tarafından içilmemelidir. Gördüğünüz gibi yine bizim yüklem edilgen oldu. 3'e bakalım. 3'te hangi yüklemimiz var? Tüketilmelidir yüklemi var. Kim tarafından tüketilmeli? Başkası tarafından tüketilmeli. Yine 3 numaralı yüklem edilgen çatılı yüklem oluyor. 4 numaralı cümlenin yüklemi tercih edebilirsiniz. Tercih edecek olan kim? Siz arkadaşlar. Siz nedir burada? Gizli öznedir. Gizli özne olduğu için işi yapan bizzat belli olduğu için, tercih etme işini yapan bizzat belli olduğu için yüklemimiz etken çatılı yüklem oluyor. Cevap Denizli. 4 parçada numaralanmış cümlelerin yüklemleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bundan sonra soruları ayrıntılara inmeden çözmeyi düşünüyorum. Çünkü çok zaman alıyor. A'dan başlayalım. 1 numaralı cümlenin yüklemi isim olduğu için çatı özelliği aranmaz. Doğrudur. Yüklem isim ise o cümlede çatı özelliği aranmaz. Zaten konunun başlığı fiilde çatı, isimde çatı değil. 1. Orta Çağ boyunca kimsenin aşamadığı İstanbul surlarını aşmak için çok güçlü silahlara ihtiyaç vardı. Arkadaşlar var kelimesi her zaman tek başına yüklem görevinde kullanılır. Buradaki var ismi ek fiilin dığı görülen geçmiş zamanını almış ve yüklem görevinde kullanılmıştır. Yani 1 numaralı cümlede yüklem isim olduğu için çatı özelliği aranmaz. A'da verilen bilgi doğrudur. Artımızı atalım. Boyunca kelimesindeki unca zarf fiil eki değildir. Fiilimsi ekleri fiil kök veya gövdelerine gelir. Boy burada isimdir. Unca eki burada yapım ekidir ama zarf fiil eki görevinde kullanılmamıştır. Sevgili öğrenciler, var kelimesi bir yere gitmek anlamında kullanıldığı zaman fiil oluyor. Şimdi güçlü silahlara ihtiyaç vardı derken bir yere gitmek anlamında kullanılmamış. Tabii ki var kelimesi bu durumda var burada isim oluyor, unutmuyoruz. Ali eve vardı deseydim varmak orada bir yere gitmek, ulaşmak anlamında kullanılmıştır. Bu durumda cümlemizin yüklemi fiil oluyor. Bu var kelimesinin cümlelere göre isim ya da fiil olduğunu unutmayınız. A artımızı atalım, B'den devam edelim. 2 numaralı cümlenin yüklemi edilgen çatılıdır. Küçük toplar daha önceden yapılmıştı. Yapılmıştı yüklem arkadaşlar. Yapılan ne? Küçük toplar. Kim tarafından yapılmıştı? Başkası tarafından. Bu durumda küçük toplar ifadesi sözlü özne. Yüklem de ne oluyor? Edilgen çatılı yüklem oluyor. Evet, B de doğru. C'den devam edelim. 3 numaralı cümlenin yüklemi etken çatılıdır. Fakat dev toplar Dünyanın hiçbir yerinde görülmemişti. Görülmemişti yüklem. Görülmeyen ne? Dev toplar. Kim tarafından görülmemişti? Başkası tarafından. Bu durumda özne, sözlü özne cümlemizde edilgen çatılı cümle. Yüklem ise edilgen çatılı yüklem ama yükleme ne demiş? Bakın C'de etken demiş. Yanlış. Cevap Ceyhan. 4'e bakalım D'ye. 4 numaralı cümlenin yüklemi geçişlidir. Bu dev topların projesini Sultan Mehmet Han kendisi çizdi. Çizdi yüklem arkadaşlar. Çizme işini yapan kim? Sultan Mehmet Han özne. Bakın cümlemiz etken çatılı cümle. Çünkü çizme işini yapan bizzat belli. Sultan Mehmet Han. Sultan Mehmet Han neyi çizdi? Bu dev topların projesini neyi sorusu belirtir nesneyi bulur. Bakın cümlede nesne var. Cümlede açıkça nesne yazılmış. Bu durumda cümlemiz etken ve geçişli oluyor. Zaten yüklem geçişli demiş. D de doğru arkadaşlar. B de doğru. A da doğru. Cevap Ceyhan. Bu arada arkadaşlar onu zamirini getirin yüklemin başına, anlamlı bir ifade elde ettiğimiz için bizim yüklem ne oluyor? Fiil. Geçişli fiil yüklem oluyor. Cümlede geçişli çatılı cümle oluyor. Onu çizdi. Evet, onu çizdi oluyor. Arkadaşlar şimdi onu çizdi derken örneklerinizi geniş tutun. Kağıdı çizdi, duvarı çizdi, kitabı çizdi, defteri çizdi. Bakın cevap verebiliyorum. Birden fazla cevap verebiliyorum. Cümlede ise Sultan Mehmet bu dev topların projesini çizmiş. 5. Hangisinin yüklemi edilgen çatılı fiildir? Değerli arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Hızlandıralım. A. Kutunun içine gül kokulu lokumlar dizilmişti. Dizilmişti yüklem. Kim tarafından dizilmiş? Başkası tarafından dizilmiş. Bu durumda A'daki cümle edilgen çatılı cümle. Yüklemde edilgen çatılı yüklem. Fiilde edilgen çatılı fiil. Cevap Adana oluyor. Dizdim deseydi etken olacaktı. Bakın şuradaki L2 sevgili öğrenciler edilgenlik eki oluyor. B. Programı okulun en başarılı öğrencisi sundu. Sundu yüklem. Sunan kim? Okulun en başarılı öğrencisi. Bakın sunma işini yapan bizzat belli. Öznemiz gerçek özne. B'deki cümle etken çatılı cümle. Yüklem ise etken çatılı yüklem. C. Arkadaşımın o güzel sözünü ömür boyu unutmayacağım. Unutmayacağım yüklem. Unutmayacak olan kim? Ben. Ben gizli özne arkadaşlar. Gizli özne de olsa işi yapan belli. Unutmama işini yapan ben arkadaşlar. Yine yüklem ne oluyor? Etken çatılı yüklem oluyor. D. Yıllardır aradığı tabloyu sonunda buldu. Buldu yüklem. Bulma işini yapan kim? O. O gizli özne arkadaşlar. Gizli özne de olsa işi yapan belli olduğu için biz bu tarz cümlelerdeki yükleme etken yüklem ya da cümleye etken cümle ya da fiili etken fiil deriz. Cevabımız neydi? Cevap Adana'ydı. Adana'daki cümle yani yüklem arkadaşlar edilgen çatılı bir yüklem cümle fiil. 6. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde yüklem geçişsiz bir fiildir? Yüklemin başına onu zamirini ekleyelim. Anlamlı bir bütün elde ediyorsak cümlemiz geçişli. Anlamsız bir ifade ortaya çıkıyorsa cümlemiz geçişsiz oluyor. A. Yatmadan önce bir bardak süt içiyorum. İçiyorum yüklem. Onu içiyorum oluyor mu arkadaşlar? Oluyor. Sütü içiyorum, suyu içiyorum. Fark etmiyor. Cevap verebiliyorum.
A artımızı atalım. A'daki cümle geçişli. Biz geçişsiz arıyoruz. B. Gazetenin ilk sayfasındaki haberleri mutlaka okur. Okur yüklem. Onu okur oluyor mu arkadaşlar? Oluyor. Kitabı okur, defteri okur, gazeteyi okur, dergiyi okur. B'deki fiil yine ne oluyor arkadaşlar? Yüklem geçişli oluyor. C kitaplarını ve defterlerini çabucak topladı. Topladı yüklem. Onu topladı oluyor mu arkadaşlar? Oluyor. Kitaplarını topladı, defterlerini topladı, odasını topladı. Yine C'deki cümle geçişli bir cümle oluyor. Yüklem geçişli yüklem. Fiil ise geçişli fiil. D hastalandığım için bu gece rahat uyuyamadım. Uyuyamadım yüklem. Onu uyuyamadım oluyor mu arkadaşlar? Olmuyor. Bu durumda D'deki cümle geçişsiz bir cümle oluyor. Cevabımız Denizli. Arkadaşlar bu işin kolay tarafıydı. İçiyorum yüklem olsun. İçen kim? Ben. Ben gizli özne. Ben ne içiyorum? Evet, bir bardak süt. Bir bardak süt belirtisiz nesne fark etmez. Belirtili nesne de olur. Belirtisiz nesne de olur. Sonuçta nesne var. Cümlemiz geçişli çatılı cümle oluyor. B. Gazetenin ilk sayfasındaki haberleri mutlaka okur. Okur yüklemde. Okuyan kim? O. O gizli özne. O neyi okur? Gazetenin ilk sayfasındaki haberleri. Evet, neyi sorusu belirtili nesneyi buldurur. B'deki cümlede yine nesne var. Geçişli. C kitaplarını ve defterlerini çabucak topladı. Topladı yüklem. Toplayan kim? O. O gizli özne neyi topladı? Kitaplarını ve defterlerini. Belirtili nesne. Yine C'de nesne açıkça yazılmış. Demek ki cevap Denizli. Hastalandığım için bu gece rahat uyuyamadım. Uyuyamadım yüklem. Uyuyamayan kim? Ben. Ben gizli özne arkadaşlar. Bakın bu cümle etken çatılı cümle. Ben ne zaman uyuyamadım? Bu gece zarf tamlayıcısı. Niçin? Hastalandığım için zarf tamlayıcısı. Nasıl uyuyamadım? Rahat uyuyamadım. Yine zarf tamlayıcısı. Cümlede açıkça nesne yok ya da bu cümlenin yüklemi fiili arkadaşlar ne almıyor? Nesne almıyor, alamıyor. Bu durumda uyuyamadım fiili yüklemi cümlesi nedir? Artık geçişsiz oluyor. 7. Dizelerdeki numaralanmış sözcüklerden hangisi geçişli bir fiil değildir? Hemen fiillerin başına onun zamirini getirelim ve anlamlı bir bütün elde ediyor muyuz? Bakalım. Onu çekeyim oluyor mu arkadaşlar? Oluyor. Bu durumda çekeyim fiili geçişli fiil oluyor. Zaten kimi sorusunun cevabı var. Neyi kimi soruları belirtili nesneyi buldururdu. Kimi çekeyim? Seni, bakın cümlede açıkça nesne yazılmış. Çekeyim geçişli oluyor. Dikeyim. Neyi dikeyim? Onu dikeyim arkadaşlar. Elbiseyi dikeyim. Gördüğünüz gibi dikeyim yine geçişli fiil. Zaten kimi sorusunun cevabı yine burada yazılı. Kimi dikeyim? Seni dikeyim arkadaşlar. Nesne açıkça yazılmış. Anla fiiline bakalım arkadaşlar. Anla emir kipiyle çekimlenmiş. Onu anla oluyor mu arkadaşlar? Tabii ki oluyor. Bu durumda anla fiili yine ne oluyor? Geçişli fiil oluyor. Zaten cümlede yine nesne var. Neyi anlayacak? Sevgimi, aşkımı. Bakın belirtili nesne var. Demek ki cevap Denizli. Dalgalan şerefle, şanla bayrağım. Dalgalan yüklem arkadaşlar. Çekimli fiil. Onu dalgalan oluyor mu arkadaşlar? Olmuyor. Bu durumda 4 numaralı cümlemiz ne oluyor? Geçişsiz cümle oluyor. Fiilimiz de geçişsiz fiil. Yüklemimiz yine geçişsiz yüklem oluyor. Cevap Denizli. 8. Aşağıdaki cümlelerden hangisi nesne yüklem ilişkisi bakımından diğerlerinden farklıdır? A. Açık kalan pencereyi yavaşça kapattı. Kapattı yüklem.
Kapatan kim? O. O gizli özne. O neyi kapattı? Açık kalan pencereyi. Bakın nesne açıkça var. Cümlemiz geçişli cümle oluyor. Hemen B'ye bakalım. Onu kapattı ifadesi de anlamlı arkadaşlar. Ben unutuyorum. Sizler getiriniz. B. Bebeğin çorabını kardeşim giydirdi. Giydirdi yüklem. Giydiren kim? Kardeşim. Kardeşim özne oluyor. Kardeşim neyi giydirdi? Bebeğin çorabını. Bakın nesne açıkça belirtilmiş. Yine B'deki cümle geçişli cümle oluyor. Onu giydirdi ifadesi de anlamlı. C. Buz tutan gölün kenarına gittiler. Gittiler yüklem. Giden kim? Onlar. Onlar gizli özne. Onlar nereye gittiler? Buz tutan gölün kenarına yer tamlayıcısı. Bakın C'de ne yok arkadaşlar? Nesne yok. Onu gittiler ifadesi de anlamsız. Demek ki cevap Ceyhan. C'deki yüklem geçişsiz. Diğer cümlelerdeki yüklemler geçişli oluyor. Denizli bütün çekmeceleri özenle temizledik. Temizledik yüklem. Temizleyen kim? Biz. Biz gizli özne. Biz neyi temizledik? Bütün çekmeceleri belirtin nesne. Onu temizledik ifadesi de anlamlı oluyor arkadaşlar. A, B ve D'deki cümleler geçişli çatılı cümle. C'deki cümle ise nesne yüklem ilişkisine göre geçişsiz çatılı cümle. 9. Dizelerde numaralanmış fiillerden hangileri nesne alamaz diyor. Onun zamirini getirin arkadaşlar. Anlamsız bir ifade elde ediyorsanız o fiil, yüklem, cümle artık neyse nesne alamıyor. Bu sabah erkenden uyandım. Onu uyandım oluyor mu arkadaşlar? Olmuyor. Bu durumda bir numaralı fiil nesne alamıyor. Şöyle ne yapalım? A ve B'ye artımızı atalım. Dişlerimi fırçaladım. Onu fırçaladım oluyor mu arkadaşlar? Oluyor. Zaten dişlerimi ifadesi var. Bakın neyi fırçaladım? Dişlerimi. Dişlerimi belirtin nesne. Evet, cevap ne oldu arkadaşlar? Ortaya çıktı. Cevabımız demek ki B'ymiş. Yüzümü yıkadım, yıkadım yine çekimli fiil. Onu yıkadım oluyor mu? Oluyor arkadaşlar. Zaten neyi yıkadım? Yüzümü. Yüzümü belirtin nesne. Yani yıkadım fiili nesne alıyor. Nesne alamayan bir diğer fiil ise ışınlandım fiili. Onu ışınlandım oluyor mu arkadaşlar? Olmuyor. Bu durumda ışınlandım fiili geçişsiz fiil, tıpkı uyandım fiilinde olduğu gibi. Cevap Bursa. 10. Aşağıdaki cümlelerden hangisinin yüklemi etken ve geçişli çatı özelliği taşımaktadır? Önce etkeni bulalım. A. Ege'nin soğuk sularında saatlerce yüzdü, yüzdü yüklem. Yüzen kim? O. O gizli özne arkadaşlar. İşi yapan belli. Gizli özne de olsa işi yapan belli olduğu için cümlemiz etken çatılı cümle oluyor. Geçişli mi bakalım arkadaşlar. Yani bu cümlede nesne var mı? Onu yüzdü ifadesi oluyor mu? Olmuyor. Demek ki A'daki cümle etken ama geçişsiz arkadaşlar. Evet, saatlerce ne kadar yüzdü? Saatlerce zarf tamlayıcısı. Nerede? Ege'nin soğuk sularında yer tamlayıcısı. Geçelim B'ye. Bursa çocuklara ikişer dilim elmalı kek ayırdı. Ayırdı yüklem. Ayırma işini yapan kim? O. O gizli özne. Gizli özne de olsa işi yapan belli olduğu için cümlemiz etken çatılı cümle oluyor.
O ne ayırdı arkadaşlar? O çocuklara ne ayırdı? O çocuklara ikişer dilim elmalı kek ayırdı. İkişer dilim elmalı kek ifadesi belirtisiz nesne. Evet, bu cümlede nesne var. Cümlemiz hem etken hem geçişli sevgili öğrenciler. Onu ayırdı ifadesi de anlamlı oluyor. Evet, kime ayırdı? Çocuklara. Çocuklara yer tamlayıcısı. B'deki cümle hem etken hem geçişli. Cevap Bursa. C. Eski gazeteler geri dönüşüm kutusuna atılmalı. Atılmalı yüklem. Atılacak olan ne? Eski gazeteler. Kim tarafından atılacak? Başkası tarafından atılacak. Bu durumda edilgen çatılı cümlelerdeki özneler sözlü özne oluyor. C'deki cümle edilgen çatılı cümle. Nesne var mı bakalım? Nereye atılacak? Eski gazeteler geri dönüşüm kutusuna yer tamlayıcısı. Bakın C'deki cümlede nesne yok. Yani C'deki cümle hem edilgen hem geçişsiz. Onu atılmalı ifadesi de anlamsız oluyor. D'ye bakalım. İstediğim bölümü kazanmana çok sevindim. Sevindim yüklem. Sevinen kim? Ben. Ben gizli özne cümlemiz etken çatılı cümle. Ben neye sevindim? İstediğim bölümü kazanmana yer tamlayıcısı. Ne kadar çok çok da zarf tamlayıcısı. D'deki cümle nesne almıyor. Onu sevindiğim ifadesi de olmuyor. Demek ki D'deki cümle etken ama geçişsiz. Cevabımız neydi arkadaşlar? Unuttunuz mu cevabı? Cevap Bursa'ydı. 11. Tabloda numaralanmış cümlelerden hangilerinin çatı özelliği yanlış işaretlenmiştir? Öznesine göre ve nesnesine göre denmiş cümleler. Daha sonra etken, edilgen, geçişli, geçişsiz diye tablolar sıralanmış. Birden başlayalım. İçme suyunu çeşmeden taşıyorlarmış. Taşıyorlarmış yüklem oluyor. Taşıyan kim? Onlar. Onlar gizli özne. Gizli özne de olsa işi yapan belli olduğu için cümlemiz etken çatılı cümle, artımızı atalım. Onlar neyi taşıyorlarmış? İçme suyunu. İçme suyunu ifadesi belirtili nesne. Cümlemiz hem etken hem geçişli arkadaşlar. Artımızı atalım. Nereden? Çeşmeden yer tamlayıcısı. Sivas yöresine ait bir türkü biliyorum. Biliyorum yüklem. Bilen kim? Ben. Ben gizli özne. Gizli özne de olsa etken çatılı cümle oluyordu. Az önce söyledim. Ama ne demiş? Bakın edilgen demiş. Burada bir yanlışlık yapılmış. Evet, ben ne biliyorum? Sivas yöresine ait bir türkü belirtisiz nesne. Yine geçişsiz demiş arkadaşlar. Aman Allah'ım, ne oluyor buralarda? Evet, 2 numaralı cümlede yanlışlık yapılmış. Cümlemiz geçişli ve etken olacaktı. 3 numaralı cümleye bakalım. Bu arada arkadaşlar şurayı silelim. Kafa karışıklığına neden olmasın. 3. Sitedeki duyuru kaldırılmış. Kaldırılmış yüklem. Kaldırılan ne? Sitedeki duyuru. Kim tarafından kaldırıldı? Başkası tarafından. Bu durumda sitedeki duyuru öznesi sözlü özne oluyor. Sözlü özne varsa o cümlemiz, yüklemimiz, fiilimiz edilgen çatılı cümle yüklem fiil oluyor. Edilgene çarpı atılmış, doğrudur. Onu kaldırılmış oluyor mu arkadaşlar? Onun zamirini getirdiğimde, yüklemin başına onun zamirini getirdiğimde anlamsız bir ifade ortaya çıktı.
Bu durumda yüklem, fiil, cümle geçişsiz, çarpı işareti yine doğru yere atılmış. 4 numaralı cümle her gün 1 saat yürüyoruz. Yürüyoruz yüklem. Yürüyen kim? Yürüyen biz. Biz gizli özne. İşi yapan belli. İşi yapan biz gizli özne. Cümlemiz etken çatılı cümle. Artımızı atalım. Biz ne kadar yürüyoruz? 1 saat yürüyoruz. 1 saat zarf tamlayıcısı. Biz ne zaman yürüyoruz? Her gün yürüyoruz. Her gün zarf tamlayıcısı. Onu yürüyoruz oluyor mu arkadaşlar? Onu yürüyoruz ifadesi anlamsız oldu bakın. Demek ki 4 numaralı cümlede nesne yok ya da bu yüklem, fiil, cümle her neyse nesne alamıyor. Ama geçişli demiş arkadaşlar. Bakın geçişsiz olması gerekirken geçişli bölüme çarpı işareti atılmış. Yanlışlık 2 ve 4 numaralı cümlelerde yapılmış. Cevaba bakalım. Cevap nedir? Cevap Ceyhan'dır. C'yi de yuvarlak içine alalım. 12 aşağıdaki cümlelerden hangisinde eylemin, işin kim tarafından yapıldığı belli değildir? İş, eylem başkası tarafından yapılıyorsa biz bu tarz cümlelere edilgen çatılı cümle deriz. Demek ki ben aşağıda edilgen çatılı bir cümle arayacağım. Arkadaşlar bu soruyu çözmeniz için fiilde çatı konusunu bilmeniz şart değil. Soruyu cümlede anlam gibi düşünürseniz rahatlıkla çözebilirsiniz. Denizli küçük çocuk hareketleriyle dikkat çekiyor. Dikkat çekiyor yüklem. Dikkat çekme işini yapan kim? Küçük çocuk. İşi yapan bizzat belli öznemiz. Gerçek özne. Cümlemizde etken çatılı cümle oluyor. C. Başarmak istiyorsan çok çalışmalısın. Çalışmalısın yüklem. Çalışacak olan kim? Sen. Sen gizli özne. Gizli özne olduğu için, işi yapan belli olduğu için cümlemiz etken çatılı cümle. B. Gül desenli eşyalar almak istiyorum. İstiyorum yüklem. İsteyen kim? Ben. Ben gizli özne. Evet, yine ne var arkadaşlar? Gizli özne var. Gizli özne demek etken çatılı cümle demek. İşi yapan belli. Bu durumda cevap Adana. Güzel ahlaklı insanlar çok sevilir. Kim tarafından sevilir? Başkası tarafından sevilir. Eylemin kim tarafından, yani sevme işinin kim tarafından yapıldığı belli değil. Bu durumda A'daki cümlede eylem başkası tarafından yapılmış, cümlemiz edilgen çatılı cümle. Yüklem edilgen çatılı yüklem, fiil ise edilgen çatılı fiil oluyor. Sevilir yüklem arkadaşlar, sevilecek olan kim? Güzel ahlaklı insanlar. Edilgen çatılı cümlelerdeki özneler sözlü özne oluyordu. Cevabımız Adana. Değerli arkadaşlar, videonun sonuna geldim. Sol üst köşede fiilde çatı konulu oynatma listesi videoları var. Oradaki videoları izleyerek bu konuya hakim olabilirsiniz. Hepinize başarılar.